Gelin artık yahu. Babaanne gelmediler mi daha? Babaanne! Babaanne kapıyı aç! Babaanne kapıyı aç! Babaanneciğim! Babaanne kapıyı aç!
Hilal. Allah'ım.
Babaanne kapıyı aç! Babaanneciğim! Babaanne kapıyı aç!
Hilal. Hilal!
Durun Allah aşkına ne olursunuz durun, evde yaşlı kadın var. Babaannem ayakta, ne olursunuz yapmayın, durun.
İçeride yaşlı annesi varmış, kızı da var. Onu o vatan hainleri düşünsün. Hainler! Çıkın dışarıya. Açıl.
Babaanneciğim iyi misin?
İsmail, yürü gidelim. Zabitler gelecek.
Çıkın dışarı.
Yürü gidelim. Hainler. Yürü gidelim.
Çıkın.
Yardım edin Allah'ını seven yardım etsin. Babaanne! Babaanne iyi misin babaanne?
Boşanacağız demiştin. Bir söz vermiştin.
Boşanmak mı istiyorsun?
Öyle.
Sevmiyorsun beni, istemiyorsun ha?
İstemiyorum.
Ama ben seni boşamıyorum. Sen benim karımsın ve karım olarak kalacaksın.
Ne hakla?
Sana hesap verecek değilim.
Kadıya giderim.
Nereye gidersen git, boşamıyorum.
Neden böyle yapıyorsun Cevdet? Ne yaptım ben sana? Ne istiyorsun benden?
Başkasıyla izdivaç niyetin varsa unut. Çıkar aklından.
Evet, evlenecektim. Az kalsın Tevfik'le evlenecektim.
Ya.
Bil işte hiç utanmıyorum. Çünkü baş edemedim, anladın mı? Çocuklarla baş edemedim. O kadar zaman o vardı başımızda. Yunanlılar gelecek dediler. En azından başımızda biri olursa çocukları emniyet altına alırım dedim.
Bana neden söylemedin? Bana neden söylemedin?
Sırası mı geldi? Ama şu kadarcık almadı için. Allah'ım çocuk odada kaldı Cevdet, çocuk odada. Allah'ım kurban olayım.
Sen geri dur.
Allah'ım sen yardım et.
Anam! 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 Anam kendine gel. Anam! Anam buradayım anam.
Bırak beni bırak. Hilal yok.
Hilal! Hilal kızım dayan, geliyorum.
Ne olur açın artık, biriniz yardım edin. İmdat! Yardım edin ne olursunuz. İmdat! Ne olursunuz yardım edin. Anne! Anne ne oluyor?
Kardeşiniz içeride babaanne.
Hilal!
Gel buraya. Buraya gel, baban içeride. Allah'ım, Allah'ım. Hilal!
Gel.
Dayan kızım!
Hilal!
Anne! Anne!
Babaanne!
Anne!
Uzak dur!
Tamam, tamam, tamam. Otur.
Ah!
Babaanne.
Al babaanne! Hilal! Ver ceketi, dur!
Anne, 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 anne,
Dur sen oğlum dur!
Babaanne, babaanne iyi misin?
anne, anne. Ha, iyi misin?
Babaanne?
Ha?
Kızım!
Yardım edin artık!
Hilal!
Baba! Babacığım!
Geliyorum kızım! Dayan!
Baba! Kurtar beni!
Hilal!
Baba!
Kızım çekil, kapıyı kıracağım!
Tamam.
Gel buraya gel.
Baba!
Kızım. Gel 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 gel. Gel. Tamam kızım, çıkacağız buradan sakin. Gel. Gel buraya gel. Gel.
Allah'ım ben ne yaptım? Ben odaya kilitledim. Çocuğumu odaya kilitledim. Çocuğumu odaya kilitledim.
Hilal!
Dur, dur baban içeride dur. Allah'ım çocuğumu sen bana bağışla.
Yanaş.
Baba!
Yürü.
Hilal!
Hilal!
Annem, annem.
Anne, çok korktum anne.
Anneciğim çok özür dilerim.
Anam. Anam.
Babaannem, babaannem.
Babaannem.
Oh, kızım.
Babaannem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.